Tam bençi yani em dur da sıkılmıştın tabi. Em qaylın werin derve hem amcar jî em qaylın nê derve jî yani. Em dantin derve jî. Yani em wer mal dan em neçûn misafiriye em neçûn cîkî. Tişmiş me re lazım em den derve tîrin tên. Zar zaten den şoğulun tên ez û peyê min bûkê hundir dan. Zatî peyê wê ji derîş. Peyê me engelî hundir dayî. Zaten tew dikeve internetê jê re der û hundir yek e. Werkîna yani çar mey sıkılmış dön oğlum narın ciki em ne de taziye em ne den ciki em ne de misafiriye. Yani em diyor bra ev mümkün diyor tey epel kevun den derveten epel kev. Diyor hassiz diyor epel kev. Ez xur narın der nay morkîna ne. Bunda çar mey sıkılmış dön wala qaylı herin der çar mey qaylı. Hava çar roy germ biyem ten der.
Bina tel bir dersi.
Ey bina melbir te der çe. Mey hen derve mey hen ciki. Bina mera te derve. Ema tisa mey xo emet dikin de ka no. Tam bir ço dem qayl başî bu inşallah va inşallah raw jina millet umeta Muhammed kişi raw biqedin. Deniz o.
En çok köye gitmeyi istiyorum.
Hafta sonu dışarıdasın. Sen ne yapıyorsun hafta sonu dışarıda arkadaşlarınla oyun oynuyor musun?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Bazen parka geliyoruz.
Hı hı.
Bazen de dışarıda oynuyoruz. Bazen de tablette oyun oynuyoruz biz.
Dışarıyı özledin mi sen?
Evet.
Peki dışarı çıkıp arkadaşlarınla oynuyor musun?
Evet.
Peki okula gidiyor musun?
Evet.
Okulda ne yapıyorsun?
Ee, biz ödev falan yapıyoruz. Ders yapıyoruz. En sevdiğim ders matematik benim.
Peki okulda sosyal mesafeye dikkat ediyor musun?
Evet.
Ne, ne yapıyorsun?
Maskemi çıkarmıyorum. Öğretmenden e, sıvı deterjan istiyorum. O kadar.
Yaklaşık olarak bir yıldır zaten esnaflar, hani iş yerleri hepsi kapalı. Biz de, ben de kendim de işletmeciyim. Kafe işletiyorum. Bu bir yıllık süre zarfında ben de yani bütün esnaflar gibi mağdur oldum. Hiçbir yardım alamadık.
Yani mesela televizyonlarda çıkılıyor işte devlet yetkilileri açıklama yapıyor işte şu kadar yardım, bu kadar yardım. Her nedense bizim yaptığımız bütün başvurulara kriterlerimiz uygun değil ama bugüne kadar da o kriterler nedir kimse bilmiyor. Yani hiçbir yardımdan faydalanmadık. Zaten bu saatten sonra da faydalanacağımızı zannetmiyoruz. Burada mesela birçok esnaf var. Kendimiz birebir tanıdığımız, kendimiz de aynı durumdayız. Yani abartı değil, inan kuru ekmek bile evimize götüremez durumdayız. Ha, paketler açıklanıyor, atıyorum ondan sonra ne bileyim birçok yeni düzenlemeler yapılıyor, şeyler yapılıyor ama nedense bunun esnafa yansıma boyutunu biz, ben kendim bir esnaf olarak görmedim bugüne kadar. Hani bu saatten sonra da böyle çok ciddi bir yardım ya sorunlarımıza çözüm getirileceğine de inanmıyorum. Şimdi mesela iş yerleri açılmış, ben kendim açmadım. Niye açmadım? Yani en azından e, kendi mülk sahibimi ikna edebiliyorum. Kiramı vermiyorum. Ya da kirada bana kolaylık sağlıyor. Mesela benim elektriğim kesiktir. altı aydır elektriğim kesiktir. Pandemi sürecinden kaynaklı. Kendim gidiyor defalarca gidip müracaat etmeme rağmen bu pandemiden kaynaklı hani bize yardımcı olmaları konusunda ısrar etmemize rağmen hani hiçbir konuda bir adım atılamıyor. Elektriğimiz kesik, suyumuz kesik, çektiğimiz kredileri ödeyemedik, vergilerimizi yapılandırdık, ödeyemedik, ödeyemediğimiz için.
E, bir yılı aşkın evet e, kapalı açık gidiyoruz ama e, bu hafta sonlarının açılması pek bir şey değiştirmiyor insanlarda. Yani ticari olarak zaten esnaf bitmiş bir durumda. Bugün ne kadar e, hafta sonları da açık olmuş olursa olsun e, insanların bir şekilde bir çekingen durumları var ve toplumda e, şöyle bir şey de var aslında. E, ekonomik boyutta bir sınıflaşma gerçekleşti. Bugün e, biz orta sınıf e, esnaflar olarak e, artık alt seviyelerdeki müşteri kitlesine bile ulaşamıyoruz. Yani bugün e, oluşturulan e, sınıfçılık aslında bu pandeminin verdiği sınıfçılıktan dolayı bir üst seviye sadece bundan bir hafta sonlarının açılmasından pay sağlayabiliyor. Yani bizim gibi esnaflar e, yövmiyemizi dahi çıkaramıyoruz. Oturuyoruz sabah akşam geliyoruz, oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz, gidiyoruz. E, yani bu pandemiden açılma süreci de eleştirilir. Yani bir yıla aşkın bugün on dört binlerde vaka veriyorsunuz ülkede. Ama e, açılıma gittiniz. Neyin açılımıdır bu? E, yaza doğru turistlerin gelebilmesi için bir renk reklami geliştirdiler. Bu renk reklemi de e, ileride eleştirilmemesi için bugün e, bölgede yani Güneydoğu'da e, mavinin verilmesi ve önümüzdeki günlerde tekrar harita güncellemesinde buraların sarı veya turuncu olma ihtimali İleride e, sadece Ege, Akdeniz bölgelerinin mavi olması. Yani bu hepsi e, ticari hamlelerdi. Bugün halk için yapılan hiçbir hamle yok. Öylece.
Tamam, teşekkür ederim. Doğru.
Görüntü alalım.
Merhaba.
Merhabalar.
Ee, Hicran Memiş ben. Bu işletmenin e, mekanı işletmecisiyim. Uzun bir süredir pandemi sürecinden ötürü kapalıyız. Bunlar e, bu kapalı olmak bizi ciddi manada etkiledi esnaf olarak. Halkı da etkiledi. İnsanlar artık bu mekanlarda oturmak e, konusunda sıkıntı yaşıyorlar. E, korkularımız var hala. Yani ciddi zararlarımız var. Esnaf olarak e, biz e, bir yıla yakın bir süredir kapanış ve açılış olarak e, hem maddi hem manevi olarak zarar görmüş bulunmaktayız.
Şimdi iki haftadır açıldı. Bu tarz müşteriler var mı yok mu? İnsanların ilgisi nasıl, geliyorlar mı ya da hafta içi ya da hafta sonu?
E şöyle, insanlar hani korkuyla geliyorlar. Biz tabii e, hijyen kurallarına e, dikkat etmeye çalışıyoruz. Hani bir masa boş, bir masa dolu olarak e, pandemi dezenfekte olaylarına dikkat etmeye çalışıyoruz. Mesafeye, sosyal mesafeye dikkat etmeye çalışıyoruz ama insanlar doğal olarak hani e, korkulu bir süreçten geçtikleri için çok fazla rağbet etmiyorlar. Bu da bizim için ayrı, ayrıyeten bir zarar. Çünkü e, yani işletmelerde çalışan istihdam sağlıyoruz. İnsanlar e, işe ihtiyacı var. Biz bu süreçte sadece e, çalışanlarımıza istihdam sağlamış oluyoruz. Yoksa herhangi bir gelirimiz yok. Zarar.
Evet.
Evet.
Teşekkürler.
Zarar.
Umut.
Kolay gelsin abi. Fotoğraf çekiyorsunuz. Kamera çek. Gelirse bunu oradan.